İnsan doğadan ve hayvanlardan pek çok şey öğrenebilir. Ben de biraz bu konuyu araştırdım ve bir kartalın yaşamının bize ilham verebileceğini gördüm. Gerçekten de kartalların bazı özelliklerini hayatımıza adapte edebilirsek beklediğimiz pozitif sonuçlara ulaşabiliriz. Hep birlikte kartalların hayatına ve bize verebileceği ilhamlara bakalım mı? Kartallar geniş bir vizyona sahiptirler. beş kilometreye kadar bir cisme ya da canlıya odaklanabiliyorlar. Siz de kendinize uzun vadeli bir vizyon belirleyin ve ona odaklanın. Vizyonunuzu zihninizde canlandırın. İyi bir vizyonun ilham vermesi gerektiğini unutmayın. Kartallar tek başına ve yüksek irtifalarda uçuyorlar. Kendilerinden daha küçük kuşlarla uçmuyorlar. Bazen fikir ve projelerinizde yalnız kalabilirsiniz ya da sizi aşağı çekmek isteyen bazı dostlarınız ve yakınlarınız olabilir. Bu kişilerden uzak durun ya da olumsuz söylemlerinden etkilenmemeye çalışın. Kartallar sert rüzgarları seviyorlar. Bir fırtına çıktığında diğer tüm kuşlar ağaç yapraklarında ve dallarında saklanırken kartallar sert rüzgarlarda heyecanlanıyorlar. Fırtınanın rüzgarını daha yükseğe uçmak için kullanıyorlar. Bu onlara kanatlarını dinlendirme şansı veriyor. Hayatta karşılaştığımız zorluklar bize bir şeyler öğretmeli. Karşılaştığınız engelleri daha yükseğe çıkmak için basamak olarak kullanmayı düşünün. Kartallar ölü şeyleri yemiyorlar. Sadece taze avla besleniyorlar. Geçmiş hatalarınıza hayıflanarak ya da önceki başarılarınıza güvenerek yaşamayın. Keşfetmek için araştırmaya devam edin. Beslendiğiniz kaynakları ve zihninizi tazeleyin. Kartallar tüylerini devamlı temiz tutuyorlar. Aynı kediler gibi kartallar da vücutlarını sürekli temizliyorlar. İyi bir görünüm ve imaj yönetimi sizi de gökyüzünün kralları gibi yüksek bir özgüvene ve saygıyla karşılanmaya taşır. Kartallar eğitime hazırlanıyorlar. Anne kartallar yavrularını eğitmek için yuvadaki tüyleri ve yumuşak çimleri uzaklaştırıyorlar. Böylece genç kartallar rahatsız oluyorlar ve uçmaya hazırlanıyorlar. Hayatta hepimizin kendimizi rahat hissettiğimiz konfor bölgelerimiz var. Konfor bölgemizi terk edin. Orada büyüme ve gelişme yoktur. Kartallar kendilerini yeniliyorlar. Yaşlandıkça tüyleri zayıflayan kartallar gerektiği kadar hızlı yol alamıyorlar. Kendilerini zayıf hissettiklerinde uzak bir yerdeki kayalıklara çekiliyorlar. Tamamen çıplak kalana kadar tüm tüylerini yoluyorlar. Yeni tüyler çıkana kadar bu saklanma yerinde kalıp sonra dışarı çıkıyorlar. Bazen eski alışkanlıklarımızdan, bize yük olan şeylerden vazgeçebilmemiz, yeni ve olumlu alışkanlıklar edinerek hayatımıza değer katmamız gerekir. Demek ki gökyüzünün en güçlü canlılarından biri olan kartalların pek çok devlet kurumu ya da kişi tarafından bir simge olarak kullanılması tesadüf değilmiş. Sağlıcakla kalın.